Herif hem ters yöne girmiş de bana eliyle böyle geri git, geri git yapıyor. Ana.
Bence çok büyük iki hata yapmış. Eceline susamış resmen. Yani girilmeze girdin madem, hani Haluk Bey'le karşılaşma sonra.
Babam kesin ağzını burnunu kırmıştır.
Kıracaktım ama araya girdiler.
Ay iyi ki girmişler.
Ya sen adamdan yana mısın, benden yana mısın?
Ben akıldan yanayım Haluk. Ya bütün işlerini kavga ederek çözüyorsun. Bir kere de konuşmayı denesen.
Konuşulacağı zaman konuşuyoruz herhalde. Ama bu sopadan anlayan cinstendi. Bunu bir döveceksin, bir döveceksin. Bak bakalım bir daha ters yöne giriyor mu?
Bak sana söylüyorum. Bir gün başın öyle bir belaya girecek ki.
Baba, ya adamlar arabadan 5 kişi inerlerse o zaman ne yapacaksın?
Oğlum biz sayılı adam dövmüyoruz. Beşi inerse beşini birden döverim. Beşi bir yerde.
Haluk, diyelim ki kavga ettin.
Hı.
Ya adama zarar verirsen, ya adamın bir yerini kırarsan, ha? Ya adam seni mahkemeye verirse o zaman ne olacak?
Vallahi hapse bile girebilirsin baba.
Kavgaya giriyorsan bunları göze alacaksın.
Haluk Bey, madem siz hapse girmeyi göze aldınız, o zaman bu hakkınızı Hüseyin için kullanır mısınız? Yani şunu bir güzel böyle benzetin. Ben size üzülmeyin yani, ben size bakarım hapiste. Yani para gönderirim, böyle temiz kıyafet getiririm.
Kavga ederek, şiddetle hiçbir şeyi çözemezsin Haluk.
Evet Haluk Bey ya, İstanbul'un trafiği adam dövülerek çözülmüş olsaydı o adamları şimdiye kadar çoktan döverlerdi zaten.
Ya benim zaten İstanbul'un trafiğini çözmek gibi bir derdim yok. Yani biri böyle cinlerimi tepeme çıkarırsa dövüyorum. Yani bir çeşit rahatlama için. Yani dövüyorum, rahatlıyorum. Psikolojimi koruyorum. Anlıyor musun? Tedavi amaçlı dövüyorum yani.
O zaman psikoloğa git.
Psikoloğun ne suçu var ki? Niye durduk yerde adamı döveceğim?
El insaf Haluk. Ben sana adamı dövme dedim. Git derdini anlat, rahatla. O da senin sorununu çözsün.
Yani eninde sonunda döveceğim.
Niye ki?
Çünkü bana abuk sabuk şeyler söyleyecek. Yok içinden ona kadar say. Yok önce konuşarak anlaşmayı dene falan gibi böyle garip grup şeyler söyleyecek. En sonunda dayanamayacağım, döveceğim.
Aslında ben senin ilacını biliyorum baba.
Nedir?
Kum torbası. Alacaksın eve bir kum torbası. Kime sinirlenirsen gidip 2 tane patlatacaksın baba. Ne stres kalacak ne de sıkıntı.
Aslında hiç fena fikir değilmiş şu kum torbası ha.
Herhalde baba. Sinirlenince git iki tane patlat rahatla. Ne yaralanma olur ne de sakatlanma.
Ayrıca kum torbası bu adam beni dövdü diye beni mahkemeye vermeye de kalkmaz.
Bir şey soracağım. Yani siz ciddi misiniz, şaka mı yapıyorsunuz?
Niye şaka yapalım anne? Babam psikoloğa giderse psikolog git bir kum torbası al, döv rahatla diyecek. Başka bir şey demeyecek ki.
Ama Haluk Bey'e bir tane kum torbası yetmez ki. Bir tane iş yerine lazım, bir tane eve lazım, bir tane de arabaya lazım. Yani trafikte böyle birine kızdığı zaman eve kadar nasıl tutacak kendini?
O kadar da sabredecek.
Çok iyi fikir. Yarın gidip alıyorum bir tane.
Hı hı. Olmaz, olmaz. Ben evimin ortasını öyle istemem öyle. Yok, hayır, çok çirkin olur, hayır.
Oho! Adam dövme, kum torbası dövme. Kimi döveceğim ben? Allah Allah. Hayır, alıyorum. Al.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.